Evet, direksiyon çevirmeye yine devam ediyoruz. Arkadaşımızla birlikte. Dubalara çarpmayacağız. Tekrar. Şimdi tam sağ yapıyoruz. Şunların arasından geçeceğiz. Evet, çarpmadan. Bırakıyorum direksiyonu bu şekilde. Ta, tekrar sol. Hayırlı olsun. Bu kadar kolay. Yani direksiyonun püf noktalarını bileceğiz. Telaş etmeyeceğiz. Yapacağımız şeyler çok basit, çok kolay. Direksiyon tam sağda ya da tam solda olunca direksiyonu bıraktığın zaman düz olana kadar otomatik dönüyor zaten. Düz olunca tutması kalıyor sadece. Tek elle tam sağa, tek elle tam sol çevirebileceğiz. Herkese kolay gelsin, hayırlı olsun.